H B S Araştırma, yirmi ila yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasında, Türkiye genelini temsil eden dört bin üç yüz kişiyle yapılan anket sonuçlarını paylaştı. Ankete göre, bu pazar bir genel seçim yapılsa, partilerin alacakları oy oranları, kararsızlar dağıtıldıktan sonra şöyle şekillendi. Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz bir virgül iki, Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuz virgül dört, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on bir virgül dört, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yüzde sekiz, Yeniden Refah Partisi yüzde altı virgül üç, Zafer Partisi yüzde üç virgül iki, İyi Parti yüzde üç, Diğer partiler yüzde altı virgül beş.